Oha çok güzel duruyor. Anam ne kadar güzel. Cim derken tam tam. Cim demedim, cim demedim. Sude dedim. Dedim vallahi hani dedim beni etiketliyorlar, yanlış anlama dedim. O da yanlış anlamadı çünkü beyni var, kabiliyeti var, algılayabiliyor bazı şeyleri. Ee, algı, algının ne olduğunu bilip algılama yetisi olmayan insanlardan değil. Ha gene sözümü tutamadım. Tamam vallahi sustum.
Ya bence şarkı yayını yapalım ya.
Şarkı yayını mı yapalım? Oo.
Mantıklı.
Oo birkaç şarkı. Dur göz maskesini yapayım. Arkadaşlar gözüme maske yaptım. Bence çok güzel. Gut und Uhu. Arkadaşlar ben Almanca bilmiyorum. Çince biliyorum. Çince biliyorum. Kulağım takılıyor. Bu. Salak saçma konuşmayın lan. Flemenkçe öğretelim. Ahmet teşekkür ediyorum. Saçını uzamış saçını kestir. Vallahi gideceğim Eskişehir'e. Ne zaman gideceğim? Anne!
Efendim?
Şu böyle iki gün içinde bir Eskişehir'e günübirlik gidip gelsem saçımı kessem nasıl olur?
Olmaz, misafirimiz geliyor ya.
Misafirim mi? Misafirimiz kim lan?
Babamla ablan gelecek ya, gelsinler sonra gidelim. Beraber gidelim.
Misafirimiz kim lan? He hocam. Ablam geliyormuş. Ulan oğlum ne oluyor? İyice aile evine döndürdünüz bu evi lan. Kendi evimde misafirim. Ben Türkçe biliyorum. Oo, o dil çok zor. O dil çok zor. Ben konuşamıyorum. Vallahi ben Türkçe bu arada konuşamıyorum adam akıllı bazen. Cidden bazen adam akıllı Türkçe konuşamadığımı düşünüyorum bayağı.
İyi ben sen.
Es iyi ben sen. Eskişehir'de anne. Bizimkiler gelsin o zaman. Ben bir iki günlüğüne, bir günlüğüne gidip geleyim.
Tam da işte beraber gidelim.
Hayır beraber. <laughs> Sabah gidelim akşam dönelim diyorum. Ben gideyim sabah.
Tamam gidelim.
Saçım...
Sabah gidelim, akşam dönelim.
Gidelim diyor. Aa! Anne ben gideyim. Ee, sabah kendim tek başıma gideyim. Anne.
Yok, seni tek bırakamam.
Uy, huy, hu, hu. Son video çok güzel. Vallahi bence de, bence de çok güzel. Bence de çok güzel. Çok beğendim ben de. Çantam